Evet, merhaba sevgili İkizler Burcu arkadaşım, hoş geldin. Umarım çok iyisindir, çok sağlıklısındır, güzel bir gün geçirmişsindir inşallah diyorum. Arkadaşlar bugün zamansız bir zamana niyetle Burç Burç Tarot okumamıza yine devam ediyoruz. İkizler Burcu Tarot okumasına hepiniz hoş geldiniz ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz ki her zaman olduğu gibi burç odaklı açılımımı yapacağım. Ancak size bir sürprizim var. <laughs> Bu sürpriz videonun sonunda sizlerle beraber olacak. Şimdi ben söylemeyeyim. O yüzden sürprizimiz şurada köşede kalsın. Hatta lambasını kapatayım. Arkadaşlar nasılsınız? Görüşmeyeli. Umarım herkes çok iyidir, çok sağlıklıdır. Şimdi genel olarak neler oluyor, neler olacak onlardan bahsedeceğim. Beni izlediğiniz an için geçerli olmasına niyet edeceğim sevgili arkadaşlar. Bebeklerim diyeceğim ya. Evet arkadaşlar kelimesini bıraktım. Evet bebeklerim. Bakalım şu an ve gelecekte sizi bekleyen süreçler, etkiler nelerdir? Arkadaşlar, aman bebeklerim, <laughs> eğer bir niyetiniz varsa, bir dileğiniz, hani ben şunun olmasını istiyorum dediğiniz bir konu varsa lütfen onu da videoyu durdurup odaklanın ve bana o güzel enerjilerinizi lütfen gönderin arkadaşlar. Peki. Sevgili İkizler Burcu için. <laughs> Ya bu ne cazibe. <laughs> Arkadaşlar bu ne cazibe sevgili ikizler. Yine cazibenize karşı koyamayan insanlar var etrafınızda. Bir ikizler şaşırttı mı? Hayır, şaşırtmadı tabii ki. Çok fazla dikkat çekiyorsunuz. Etrafta beğeniliyor olabilirsiniz, imreniliyor olabilirsiniz. Hatta bu sebepten dolayı yakın arkadaşlarınız sizlere imrenip böyle kıskançlık vesaire gidiyor olabilirler. Çünkü çok beğeniliyorsunuz. Partneriniz tarafından çok arzulanıyor ve isteniyor olabilirsiniz. Size çekim duyuyor olabilir. Hani gündeminde ilişkisi olan arkadaşlarım için böyle bir detay eklemek istedim. Ya artık hayatınızda bir şeyler tek düze olmuş. İşte okul, ev, iş, okul, ev, iş, ev. İşte ev sadece, sadece iş, hatta işte yatıp kalkıyorum, hatta okulda yatıp kalkıyorum diyen arkadaşlarım. Durumunuza göre alabilirsiniz. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz, yemek yiyorsunuz, uyuyorsunuz, spor yapıyorsanız yapıyorsunuz, yapmıyorsanız işte işinizi halledip yatıyorsunuz. İşte gittiğiniz bir kurs varsa devamlı ona gidiyorsunuz. Anlatabildim mi? Şu an hayatınızda her şey monoton ve böyle tek düzeymiş gibi görünüyor olabilir. Durumlar biraz böyle seyrediyor arkadaşlar. Hayatınızda aslında size sunulan farklı ve yeni fırsatlar var. Bakın şuradaki Şahin'i çok gözüm çok çarptı bu sefer. Hani her okumada farklı bir semboloji gözüme çarpar. Buradaki Şahin de benim şimdi çok gözüme çarptı. Bu noktada bebeklerim, hani bir fırsatınız var da sanki ruhunuz uyuyor gibi. Sanki böyle görmek istemiyormuşsunuz gibi. Göremiyormuşsunuz gibi. Hani bu istemsiz de olabilir. Farklı olasılıklarınız ve fırsatlarınız var ama her şey çok monoton ya. Kafasında olan ikizler arkadaşım birazcık daha kendini yeniliklere açabilir şu sıralar. Çünkü güzel fırsatlarım var. Aman diyeyim, kaçırma. Peki. Devam ediyorum arkadaşlar. Yani siz acaba işte mi devam etmelisiniz? İşte işinize mi tamamen odaklanmalısınız? Yoksa aşk hayatınızda sorumluluklarınız var. Onları mı yerine getirmelisiniz? Biraz böyle ikisi arasında karışıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Size bir fırsat sunuluyor. Çok güzel bir fırsat. Hani öyle kısmetli, öyle büyük bir fırsat sunuluyor ki şu aralar. Partnerinize dikkat edebilirsiniz. İş hayatınıza dikkat edebilirsiniz. Bulunduğunuz konumda bakın iki kartımda fırsat kartı. Fırsatlarınız çok büyük ve mucizevi. Ama bu fırsatları birazcık monotonluktan çıkıp görmeniz gerekiyor sevgili ikizler burcu arkadaşım. Zihniniz farklı bir şey söylüyor olabilir. Kalbiniz farklı bir şey söylüyor olabilir. Bir takım karmaşa ve karışıklıklar yaşıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben şeyi açmamışım ya. <laughs> Müziğimi açmamışım ama Avrupa yakası çıktı. <laughs> Bu ne peki? WhatsApp, tamam. Bütün ekranımı gördüğünüze göre şimdi ben bir müziğimi açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bazen yemek yerken çok seviyorum Avrupa yakasını izlemek. <laughs> Peki devam edelim. Bakalım gelecek etkilerde sizi bekleyen süreçler nasıl olacak? Niyetlerinizi alın, dileklerinizi tutun. Zamandan bağımsız bir zamana niyet ediyorum. En doğru bilgiyi size ulaştırmaya niyet ediyorum sevgili ikizler burcu arkadaşım. Çayını kahveni al, gel şu gelecek etkilere bir bakalım. Arkadaşlar ben bir yandan caz dinlemeyi çok seviyorum. Açılım yaparken özellikle. Yani rahatlatıyor böyle, kafamı dinlendiriyor. Sevgili İkizler Burcu, çok güzel bir fırsatın var. Aşk hayatın eğer durağansa canlanabilir. Bir teklifle karşındaki bir erkek sana teklifle gelebilir. Erkekler kendine göre alsınlar lütfen. Karşınızdaki kişiye bir teklifte bulunmak isteyebilirsiniz. Beni dinleyen İkizler Burcu erkek arkadaşlarım. Buluşmanız var. Ya siz ne zamandır bekliyordunuz ikizler? Bakın buluşmanız var. Hem de bir araya geliyorsunuz. Böyle çayınızı kahvenizi içeceksiniz. Beraber güzel şeylerden bahsedeceksiniz. Hatta bir süredir böyle gönlünüzde olan ama birbirinizle tam olarak hislerinizi açmadığınız konular hakkında konuşmalar gerçekleştireceksiniz. Hatta uyamadığınız, uyum sağlayamadığınız konuları da çok güzel bir şekilde uyum içerisinde halledebileceksiniz. Bakın benim aşk hayatımda her şey tıkırında tıkırında gidiyor diyen arkadaşlarım için aynı zamanda sözleşmeleri ve iş bağlamaları içeren bir karttır kupa ikilisi. Bu noktada sizin yeni işinizde bir iş bağlama, bir sözleşme yapma durumunuz olabilir. Konumunuzu daha da böyle etkinleştirme durumunuz olabilir. Ama tabii ki iş hayatı ve aşk hayatı ayrı ayrı olarak tabii ki yine alabilirsiniz. Her iki türlü de çok hayırlı. Hem aşk hem iş, her şey tıkırında. Peki devam ediyorum. Bu ne tutku, bu ne çekim ya ikizler. Bakın yine cazibe kartı aldım, yine cazibe kartı aldım. Hani tabii ki işin şakasını bir tarafa bırakırsak gerçekten bu aralar özellikle çevrenizdeki dişil enerjili arkadaşlarım erkekler tarafından çok beğeniliyor olabilir. Aynı şekilde beni dinleyen eril enerjili arkadaşlarım da etrafa çok çekici bir şekilde kendini gösteriyor olabilir. Yani artık kendinize bakmaya başlamış olabilirsiniz. İşte spordur, diyettir ya da hanımlar için işte <laughs> makyajdır, hanımefendiler için hani anlatabildim mi? Durum böyle çok kendinize bakma ve çok fazla kendinizle alakalı ilgilenme, cazibenizi arttırmak, enerjilerinizi yükseltmek. Buna yönelik hareketlerde bulunuyor olabilirsiniz. Bir takım meditasyonlar yapmışsınızdır. Artık işe yaramaya başladığını görebilirsiniz. Özellikle de size çok tutku ve arzuyla bağlı olan bir erkek tarafından çok kesin, net bir görüşme sağlayacaksınız. Size çok kesin ve net bir şekilde dönüşü olacak arkadaşlar. Dönüşü dediğim hani bir mesajı, bir araması. Durumunuza göre alabilirsiniz. Sizin burcunuz, yükselen burcunuz su grubundan olabilir sevgili ikizler. Aynı şekilde karşınızdaki eril enerjiden de oğlak ve yengeci baskın alıyorum. Peki. Biraz daha devam edelim. Arkadaşlar bakın çok fazla ikililik kartı alıyorum. Bir kartımız düştü, hemen alayım geleyim. Şu düşen kartımıza bakın. Kartımız ne düşmüş? Sizin kartınız. İkizlere aşk var. Aşk var ya. Bu kadar basit. Bu destenin açılımının ismi İkizlere aşk var. Bu kadar net, net konuşuyor kartlarım arkadaşlar. Çok ikililik var demişken farkında mısınız? Deste sanki kolektiften bir mesaj vermeye çalışıyormuş gibi. 2, kupa 2, aşıklar 2, şeytan 2 insan figürü. Siz iki kişi arasında kalmış olabilirsiniz ve artık doğru bir seçim yönünde ilerliyor olabilirsiniz. Kolektifin bir kısmı için. Kafası karışık ikizler için. Birden fazla olasılığı olan ikizler için. Hani dediğim gibi şu sıralar fırsatlarınız var ve siz o fırsatlara yönelik daha güzel bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Daha doğru bir fırsat, yani fırsatınızı doğru bir şekilde seçebilmiş olacaksınız. Çok güzel ikili sözleşmeler, anlaşmalar görüyorum. Ne zamandır bağlamak istiyordum şu işi, neden alamıyorum diyorsanız eğer işte alacaksınız zaten. Ben ne zamandır görüşmek istiyorum, görüşmenin hayalini kuruyorum, neden görüşemiyoruz diyorsunuz, görüşeceksiniz zaten.
Ben acaba partnerim tarafından beğeniliyor muyum, işte hani isteniliyor muyum, seviliyor muyum, bana özen duyuyor mu, ilgi duyuyor mu diyorsanız kesinlikle size ilgisi, özeni, alakası çok daha fazla artacak. Şu dönemlere nazaran hani gelecek etkilerde daha fazla arttığını görüyorum. Beğenilen, gıpta edilen, çok da istenilen birisiniz. Özellikle cazibeniz, yani insanlar buna karşı koyamıyor. Hatta hayatınızdaki insanlar, özellikle de aşk hayatınızdaki insanlar sizi biraz kibirli buluyor olabilir. Biraz şöyle egoist, <laughs> biraz burnu havada tabiri caizse böyle bir izlenim bırakıyor olabilirsiniz ama bu sizin suçunuz değil. Yani etraf biliyor sizin çok fazla olasılığınız var. Sizin gönlünüzü almaya çalışan çok fazla insan var ve bunu diğer size yaklaşmaya çalışan insanlar da biliyor. O yüzden hani zaten çok fazla özgüvenli, kendinden emin, işte adı nedir onun? Ya işte bana mı bakar <laughs> gibi falan böyle sizin yanınızda bir eciş bücüş olma durumları var arkadaşlar. Aşk hayatınızdaki insanın. Böyle gördüm, böyle bir yaklaşım aldım. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Ay bebeklerim. Çok büyük bir farkındalığa erişeceksiniz. Özellikle de kendi aşk hayatınızla ilgili. Bakın, neden iş okumuyorsun Şahika demeyin arkadaşlar. Aşktan akıyor. Demek ki ikizler için kolektifin birçoğunu %90 oranında, hani daha matematiksel nasıl anlatayım? Demek ki sizler için daha fazla aşk baskın geliyor. Tabii ki detaylandırıyorum ama işte iş okumuyorsun, başka bir şey okumuyorsun demeyin lütfen. Aşk baskın geldi, aşkı anlatıyorum. Özellikle bir sürece girebilirsiniz. Yani bir evlilik sürecine girebilirsiniz. Aynı şekilde devam etmeyen ilişkinizi bir boşanma şeklinde neticelendirip kendi hayatınıza başka birine fırsat verebilirsiniz. O kanalda daha iyi hissedebilirsiniz. Yani boşanacağım, işte boşanma arifesindeyim diye üzülen ikizler, boşandıktan sonraki süreç sizin için daha rahat ve akıcı bir şekilde devam edecek. Daha fazla sevildiğiniz ve daha fazla sevebileceğiniz farklı insanlarla tanışıp bir araya geleceksiniz. Buna öncelikle emin olun lütfen. Hani bu boşanma sizin için çok böyle yıkıcı bir etki de olmayacak, emin olabilirsiniz. Ve hukuki süreçleriniz, davalarınız çok güzel bir şekilde sonuçlanacak. İstediğiniz yönde. Siz gerçekten de kararlı duracaksınız. Eğer ki bir yerden bir alacağınız varsa, bir tazminatınız varsa arkadaşlar, arkasından gidip gitmemeyi şu an düşünüyorsanız kafanız böyle karışık olabilir iş hayatınızda özellikle. Tazminatımı almak için çalışayım mı, çabalayayım mı, uğraşayım mı? Yok arabulucudur, yok işte mahkemedir falan uğraşayım mı diyen arkadaşlarım için uğraşmaya başlayacaksınız ve zaten buradan güzel de bir alacağınız olacak arkadaşlar. Yani davalarınız, hukuki süreçleriniz de çok güzel bir şekilde sonuçlanacak. Askıda kalan süreçler artık nihayete erdiğini görüyorum. Ve aynı şekilde Sizin aşka dair, işte ilişkilere dair, ikili ilişkilere dair yaklaşımlarınız, bakış açılarınız çok daha değişecek ve çok daha genişleyecek ve bununla beraber ferahlamaya erişeceksiniz. Eskiden sıkı sıkıya tuttuğunuz alışkanlıkları daha da bıraktığınızı görüyorum. Şeytan kartı mahkemeyle geldi. Siz ikili ilişkinizde hangi kanalı zorladıysanız, kanalı zorlamak şuradan kasıt yani, hani burada sohbet ediyoruz. Diyelim ki siz sevgilinizin, işte arkadaşınızın hiçbir şekilde bir kadınla görüşmesini istemiyorsunuz. Kadın arkadaşı hiç olsun istemiyorsunuz diyelim ki. Anlatabildim mi? Siz buna çok sıkı sıkıya tutunmuşsunuz. Ama kartım diyor ki rahatlayacaksın. Artık birazcık daha akışa bırakacaksın. Artık birazcık daha kendine, özgüvenine özgüven katacaksın. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Uyanışlarınız var. İkililik arasında kaldığınız konularda partnerinizle ilgili görmediklerinizi görebilirsiniz. Duymadıklarınızı duyabilirsiniz. Ama sonuç hayırlı olacak. Hani korkmayın bu süreçten. Peki. Perdelerin kalkması var arkadaşlar. Sırlar aralanıyor. Ve bu yönde enerjinizde bir değişim olacak. Siz devam ettikçe. Yani ben gerçekten anlamaya niyet ediyorum. Vardır bunda bir hayır şeklinde yaklaştığınız konularda artık enerjiniz daha da farklılaşacak ve bir şeylere girişmek isteyeceksiniz. Yani tekrar farklı bir aşka adım atmak ya da bu ilişkiyi daha da iyileştirmek gibi bir girişim, bir hareket hamlesi görüyorum. Bir de beni dinleyen dişil enerjili arkadaşlarım için birden fazla olasılığınız var. Çok açık ve net. Yani erkek anlamında söylüyorum. Aşk hayatı anlamında söylüyorum. Sizin kapınızı çalmaya çalışan, gönlünüzü almaya çalışan birden fazla erkek ve olasılığınız olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu da dişil enerjili arkadaşlarım için özel bir detaydı. Peki şimdi Melysid Hanım'ın kartlarından devam edelim. Niyetlerinizi geçirin arkadaşlar. Dileklerinizi tutun. Bakalım kartlarımız sizin için neler söyleyecek. Beni dinleyen sevgili ikizler arkadaşım için. Arkadaşlar, uzun zamandır böyle beklediğiniz, içinize dert olan şeylerin çözümlenmesi burada söz konusu. Yani siz olayların derinine indikçe aslında orada farklı bakış açıları elde edeceksiniz. Belki insanlar size şüpheci, kuşkulu falan bu gözle yaklaşacaklar ama siz detayına inerek aslında kendiniz için en doğru hazineyi, en güzel hazineyi zaten alabilmiş, kazanabilmiş olacaksınız. Ve içgüdülerinizle, hani evet insanlar aklı ve mantığıyla hareket ediyor ama içgüdüsel olarak da hislerinizle de alakalı olarak gerçekten size ne hitap ediyor, ne iyi geliyor.
Gerçekten işte işin aslı nedir falan böyle içsel bir mesaj alabilirsiniz. Kendinizi daha iyi dinlemeye başlayabilirsiniz. İçinize doğabilir. Peki devam ediyorum. <laughs> Bazı ikizler arkadaşlarım için evlilik kapınız açılmış arkadaşlar. Ve o insanın doğru insan olup olmadığını çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Yine sezgilerinizin hikmetiyle, hani yol göstermesiyle birlikte bunu çok iyi bir şekilde idrak edebileceksiniz arkadaşlar. Gidin gelinlik seçin, <laughs> yani öyle söyleyeyim. Videonun başlığı olsun. İkizler git gelinliğini seç. Peki devam edelim. Bir kart daha alalım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Kendinizle evet gurur duyuyorsunuz. Ama bu gurur kibre gelmesin, olur mu? Hani kibre ulaşmasın. Gurur çok güzel bir şey. Özgüvenli olmak çok güzel bir şey. Kendini bilmek çok güzel bir şey. Kendinin farkında olarak hareket etmek zaten olması gereken bir şey. Ama bu ne zamanki gurura dönerse işte o zaman işleriniz aksayabilir. Ya, affedersiniz, kibre dönerse. O yüzden kibir konusunda birazcık daha böyle dikkat edin. Aman diyeyim, bir uyarı aldınız. Ne olur ne olmaz. Peki. En heyecanlı yere geldik arkadaşlar. Toplayalım. Şifa olsun diyorum. Benden daha detaylı bireysel ve nokta atışı açılımlar için aşağıdaki profil linkimden bana ulaşabilirsiniz. Sizinle özel olarak ilgileniyor olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar demeyeceğim dedim. Gidip gidip arkadaşlar diyorum. Peki en heyecanlı yerdeyiz. Evet sevgili ikizler burcu arkadaşım, lütfen niyetini al. Senin için aracı oluyorum ve senin için bir olumlama seçeceğim. Bu olumlama cümlesini eğer kabul edersen, istersen, sana uygun olduğunu, hitap ettiğini düşünürsen lütfen aşağıda yorumlara yaz ki enerjiyi kilitleyebilmiş olalım. Peki odaklanın. <laughs> Kendinize odaklanın, hayatınıza odaklanın sevgili ikizler. Geliyor. Geliyor. Geldi. Peki. Bunu şöyle itelim. Hemen ışıkları açıyorum arkadaşlar. Evet. Hazır mısınız? Şöyle. Sevgi enerjisini aktive ediyorum. Evet, sevgi enerjisini aktive ediyorum. Sevgili ikizler burcu arkadaşım, yazarak çalışmak isteyen arkadaşlarım için de şöyle bir görselle yazarak çalışabilirsiniz. Kilitleyebilirsiniz enerjiyi. Sevgi enerjisini aktive ediyorum. Harika. Bu da sizin olumlamanız olsun arkadaşlar. Bunu da şöyle köşeye alalım. Fanusumuzdan çıkardık. Evet arkadaşlar, açılımımız bu şekildeydi. Çok temiz enerjilerden bahsettik. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok çok öptüm.